Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsa erime Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor Onlar bana isim arıyor Kül sandılar En mümkün, en muhim ve en medeni imanetlerin seviyesine çıkaracağız BİLOKAN BİTTALLAR ŞAMPİYONUZ! ŞAMPİYONUZ! Sonunda altın madalyayı aldık 41 kere maşallah! Muhteşem sultanlar Avrupa'nın en büyüğü Milletler Ligi'nden sonra Avrupa Şampiyonluğunu da kazanıyoruz Bu devran döner bir gün dönmez sakın yolundan Düşmesin de girmesinler kolumdan Bir ağrı var solumda, türküler kulağımda Öyle çok hak kırdılar ki kırdığım rekorumdan Fazladır, bu mevsimde memleketim nazlıdır Anam dedi yazgıdır, mapuslar esaslıdır Razgıratta düğünlerin hepsi sözlü sazlıdır Sen de çalma lütfen böyle kalbim bak hasarlıdır belki karlıdır Yollar uzun kanlıdır Güneş doğar her bir gün ve her gün beni kandırır Türkiye'm hiç dilimden düşmeyen bir şarkıdır Bir derdin varsa söyle Naim gelir kaldırır Zalim dünya olmuş herkes alim Hayat sana ağır geldi kalmadım mecalin Kalbimizde varsın bizim her zaman her daim Şampiyondur küçük dev Süleyman oğlu Naim Bıraktım geldim evim geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsan elime Kaldırdım dünya dertlerimi yerine Bıraktım geldim evimi geride Adımı aldılar kan karıştı terime Demişti anam bana buzda olsan erime Kaldırdım dünya dertlerimin, dertlerimin yerine Omzumda dünya yükü öyle koçum adım atıyorum Saçlarıma rüzgar vuruyor <laughs> Onlar bana isim arıyor Kül sandılar alev alıyor